Arkadaşlar bu videomuzdaki stratejinin kazanma yüzdesi sizleri şok edecek ve nasıl ücretsiz olarak kanalda yayınladığıma şaşıracağınızdan kesinlikle eminim. Bu stratejiyle tradelerinizde eskisine göre çok daha başarılı olacaksınız arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz sinyaller stratejimizin vermiş olduğu sinyallerdir ve birazdan bu al sat sinyallerini nasıl alabileceğimizi sizlere detaylı olarak göstereceğim. Bakın verdiği sinyallerin başarı yüzdesi inanılmaz derecede ve bu indikatör birçok kişi tarafından bilinmiyor arkadaşlar. Bu video sayesinde sizler de bu stratejiyi ücretsiz olarak öğrenebileceksiniz ve tradelerinizde kullanabileceksiniz. Stratejimiz bir scalping stratejisidir ve inanılmaz derecede doğru sinyaller verir. Bu sinyallerden maksimum verimi almak için bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, videonun başındaki videomuzda buradaki sinyalimiz yeni gelmişti ve bakın direkt olarak görmüş olduğunuz gibi yönünü yukarıya doğru vermiş oldu. Bu şekilde canlı sinyalini de kanıtlamış olduk daha videonun başında. Şimdi arkadaşlar biz buradaki sistemimizi nasıl kullanacağız? Bu bölümümüze geçmeden önce indikatörlerimizin kurulumu bölümüne geçelim. İndikatörlerimizin kurulumları gerçekten çok önemli. Bu yüzden burayı pür dikkat atlamadan izlemenizi ve yüzde yüzünü öğrenmenizi rica ediyorum sizlerden. Öncelikle göstergeler bölümünden arama bölümüne J L boşluk A T R yazmamız gerekiyor. Bakın karşımıza direkt olarak çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla görüntülenmesi de yok. Yani çok fazla bilinmeyen de bir indikatör ancak inanılmaz derecede sinyaller veriyor. Bunu sizlerle birazdan göreceksiniz. Bakın yanına bir yıldız işareti koyuyoruz ve üzerine tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz. Sonrasında ikinci indikatörümüzün ayarlarına hemen geçelim. İkinci indikatörümüz J L I N E S şeklinde yazılıyor. Bakın direkt olarak karşımıza çıktı. Üzerine tıklayarak yine grafiklerimize entegre ediyoruz. İki indikatörümüz şimdi karşımızda ve şimdi bu sinyalleri nasıl alırız hemen sizlere göstereceğim ve sinyallerin nasıl kullanıldığı ile alakalı sizlere detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk indikatörümüzün ayarlarını hemen geçiyoruz. En önemli bölümlerimizden bir tanesi. Öncelikle buradan satı ve alı açık bırakıyoruz. Alı yeşil yapacağız, satı kırmızı yapacağız. Sonrasında A T R ve mumların rengini, bar color'ı kapatacağız arkadaşlar. Buradan bar üstü ve bar altı olarak kalacak. Görünürlük bölümü tamamıyla aynı şekilde kalıyor. Burada girdiler bölümünde çok önemli bir ayarımız var. Buradan yirmi, dört nokta yedi, yirmi, kapanış ve yirmi şeklinde buradaki ayarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar ve sonrasında tamama basıyoruz. Sonrasında da arkadaşlar ikinci indikatörümüzün ayarlarını hemen geçiyoruz. İkinci indikatörümüze girdiler. yetmiş iki seksen dokuz, bir dakika, üç dakika. Buradaki tiki kapatıyoruz. Buradan beş dakikayı seçiyoruz ve buradaki tiki açık bırakıyoruz. Yine stil bölümüne de geldiğimizde buradaki bütün tikleri kapatıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru geldiğimizde de buradan Die open, background bir açık kalıyor. Background ikiyi kapatıyoruz ve sonrasında buradaki tik de açık kalıyor. Ek olarak arkadaşlar buradaki renk sizde bu şekilde açık olabilir. Buradaki rengi şeffaflığını azaltarak yok etmemiz gerekiyor ve sonrasında tamama basıyoruz. Aynı şekilde tamama bastık. Şimdi buradaki sistemimizi nasıl kullanabiliriz? Şimdi arkadaşlar çok kısa bir sürede buradaki sistemi sizlere anlatacağım. Detaylı olarak dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Bakın burada direkt olarak bir yükseliş sinyali bizlere vermiş. Şuradan sizlere güzel bir örnek verelim hemen. Bakın arkadaşlar şimdi öncelikle şurada ortada bir kanal görüyorsunuz. Bakın bunu kapatalım bir. Pardon. Şunu kapatalım ve şunu da kapatalım. Buradaki indikatörümüz ikinci indikatörümüz arkadaşlar. J-Lines indikatörü. Burada kırmızıdan yeşile geçtiğinde bizlere bir yükseliş sinyali, yeşilden kırmızıya geçtiğinde de bizlere bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde şöyle göstereyim sizlere. Aklınızda kalması için şu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Eğer kırmızıdan yeşile geçip mum kapatırsa bizlere çok güzel bir yükseliş sinyali veriyor. Yeşilden kırmızıya geçerse de ve bu şekilde mum kapatırsa da bizlere bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Bu şekilde şöyle bir bilgi vermem gerekirse sizlere, uzun bir süre boyunca kırmızı olarak devam ettikten sonra incelip incelip buradaki kalın çizgi incelip incelip sonrasında yeşile döndüğünde de bizlere çok güzel sinyaller verir. Bakın aynı şekilde burada kırmızı olarak devam etmiş etmiş ve sonrasında buradan bir yeşil mum gelmiş ve ardından gittikçe güçlenerek, bakın bu da çok önemli. Böyle inceden kalına doğru bu şekilde gittikçe güçlenerek bir yükseliş sinyalinin gücünü de bizlere vermiş arkadaşlar. Bu indikatörümüz sayesinde trendleri de çok güzel bir şekilde tespit edebiliyoruz ve trendlerin gücünü de buradaki çizginin kalınlığıyla ölçebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz bir indikatör. Çok işinize yarayacak bir indikatör. Bu yüzden arkadaşlar bu indikatörün kesinlikle üstünde duralım. Diğer indikatörümüze de geçtiğimizde diğer indikatörümüz arkadaşlar mum kapanışlarında bizlere al ve sat sinyali veriyor. Kullanışında herhangi bir şekilde zorluk yok. Bu şekilde al sinyali verdikten sonra bekliyoruz bekliyoruz. Mum kapanışında buradaki al sinyalimiz duruyorsa bu bizim için bir yükseliş sinyalidir arkadaşlar. Şimdi bir yükseliş sinyalini nasıl alırız? Bu şekilde kırmızı olarak devam eden indikatörümüz öncelikle yeşile geçmeli. Bakın bu çok önemli. Sonrasında da yakın zamanda bir al sinyali almamız gerekiyor. Buradaki kesişime ne kadar yakın o kadar güçlü sinyal verir. Buradaki sistemimiz çok basit bir şekilde çalışıyor. Yani kompleks bir sistem değil, basit bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ve arkadaşlar mesela düşüş sinyallerinde nasıl sinyallerimizi alacağız? Bu şekilde bakın. Burayı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum sizlerden. Yeşil olarak bakın çizgimiz devam ediyor. Yeşil olarak ve çizgimiz de yine kalın bir şekilde devam ediyor ve sonrasında bakın buradan kırmızıya geçmiş olduğunu görüyoruz. Bakın kırmızıya geçti ve mumunu kapattı. Yine yakın bir zamanda bizlere bir düşüş sinyali veriyor ve düşüş sinyaline kadar buradaki çizgimizin bakın şu şekilde kalınlaştığını görüyoruz. Yani sürekli olarak kalınlaşmış olduğunu görüyoruz. Bakın şu şekilde gitgide kalınlaşıyor yani bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu da ne demektir? Düşüş trendinin gitgide güçlendiğini bizlere gösteriyor arkadaşlar.
Bu da bizlere yine ek bir teyit veriyor buradaki sistemimizde. Şunları temizleyelim. Bakın yine buradan iki tane düşüş sinyalimizi aldık ve yönünü tamamıyla aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Düşüş sinyali için de bizlere harika sinyaller veriyor. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu indikatöre üçüncü bir indikatör olarak hangi indikatörü eklemeliyiz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Üçüncü indikatör olarak buradaki sistemimizi daha da iyi bir hale getirmek için hangi indikatörü eklemeliyiz? Burada fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Elbette beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Buna da hemen pay çıkartayım. Şimdi bakın yine görmüş olduğunuz gibi buradan aynı şekilde bir sinyal. Güçlü sinyalleri nasıl tespit edeceğimizi gösteriyor bizlere. Bakın kırmızıdan sonra incelmiş ve buradan yeşile doğru geçmiş. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çizgi gitgide bakın kalınlaşıyor. Gitgide bakın kalınlaşıyor. Bu bizlere güçlü bir trend olacağı sinyalini veriyor. Yine buy sinyalimiz de geldi. Buradan stop loss noktamızı çizgimizin belirli bir yüzde altına yerleştirerek stop yükseltme taktiğiyle ilerleyebiliriz arkadaşlar. Stopumuzu da bu şekilde kullanabiliriz. Gerçekten de harika bir sistem arkadaşlar. Bakın yine devamında aynı şekilde çok yakın zamanda gelen bir düşüş sinyaliyle yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Buradan sell sinyali önce gelmiş, sell sinyali önce gelmiş ancak yine yakın zamanda bir sinyal almışız. Yine de bu bizim için iyi bir sinyaldir. Bakın gördüğünüz gibi yönünü tamamıyla aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde bir yükseliş sinyali almışız. Buradaki yükseliş sinyali gerçekten çok iyi. Çünkü bakın kesişim ve bir mum sonuna yükseliş sinyali gelmiş ve direkt olarak çok büyük bir yükseliş trendini bizlere öngörüyor arkadaşlar. Bakın en dipte sinyalini bizlere veriyor. Videomuzu çektiğimiz süre boyuncaki sinyalimizi de kontrol ettiğimizde bakın yine yukarıya doğru gitmiş olduğunu görüyoruz. Buradan en son burayı test etmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu videoyu tahmini olarak altı Ağustos gibi yükleyeceğim. Sistem gerçekten harika. Çok beğeneceğinizden ve trendleri bulmakta çok işinize yarayacağından kesinlikle eminim. Mesela bakın arkadaşlar aynı şekilde buradan bir düşüş sinyali gelmiş. Buradan bakın yeşilden sonra kırmızıya geçmiş ve yakın zamanda bir sell sinyali almış. Yine yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar tamamıyla. Bakın buradan da bir yükseliş sinyali sonrasında yukarıya doğru yönünü vermiş olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar buradan düşüş sinyalinden sonra düşüş gelmediğini görüyoruz. Yani bu şekilde hatalı sinyaller de elbette verebiliyor. Ancak her indikatör sisteminde de söylediğim gibi diyelim ki on tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane sinyal veriyorsa buradaki on sinyalin bir, iki, üç, dört, beş, altısı doğruysa biz bu sistemden kar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu yüzden indikatör sistemlerine sadık kalmalı ve bir kez stopumuz patlarsa hemen sistem çalışmıyor deyip geçmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü birçoğu belirli testlerden geçerek harika çalışan sistemlerdir. Çok çok işinize yarayacağından kesinlikle eminim buradaki sistemlerin. Zaten hani diyelim ki on sinyalin diyelim ki dördünde zarar ediyoruz. Şimdi karımızı aldığımız yüzdeler zararımızdaki yüzdelerden daha da fazla olduğu için buradan da bir ek kazanç sağlamış oluyoruz. Yani bu şekilde sinyallerin doğruluk oranı yüksek olduğu için ve kazanç yüzdesi de fazla olduğu için bu şekilde arkadaşlar aralarda elbette stop olabiliriz. Bundan kesinlikle kaçınmayın. Zaten arkadaşlar birçok indikatör sistemi çok iyi çalışır ancak biz sadık kalamadığımız için hatalı olarak uygularız. Bu yüzden arkadaşlar indikatör sistemlerini kesinlikle hani bir robot gibi kullanmamız gerekiyor. Sanki bir robotmuşuz da o şekilde kullanıyormuş gibi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Sistem gerçekten harika ve kesinlikle çok işinize yarayacağından eminim arkadaşlar. Mutlaka bu indikatörleri kurun ve scalping olarak ne kadar iyi çalıştığını görün diyorum. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.